Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımdan Yakakent Dumanlı Köyü'nden selamlar, sevgiler. Evet, bugün Dumanlı Köyü'nde amcamın oğlunun kayınçosunun mevlütü var. İnşallah oraya geldik arkadaşlar. Zaten dün geldim ben de köye. Evet, Hulusi abimin yazlığı. Kendi el cihazlarıyla döşedi buraları. Yol kenarı ya. Tam videoya tekrar bastım. Vırıl vırıl arabalar geçiyor Kadir yenge. Maşallah elmaya bak, boyu küçük. Elma vermiş. <laughs> Maşallah, subhanallah. Geçen aslında biber falan diksen olurdu Kadir yenge buralarda.
Üzümlerimi de göster.
Evet, dur ki çeke çeke gidiyorum. Ya bizim köyde hep çam basmış. Benim biberiyeler çok güzel oldu. Bunlar geçen sene iyiydi. Ne olmuş bunlara?
Kesti.
Niye o da kesti?
Böyle hep yayıldı güneşe.
Ben bunlardan yağ yaptım bu sene. Çok güzel oldu. Vallahi bitti, hatta gene gelmeden bir daha yaptım biberiye yağı. Çok lezzetli oldu Kadir yenge. Bak nasıl şöyle toplayacaksın. Zeytinyağına koyacaksın.
Kiminle bilmiyorum.
İsterse doğra.
Konuşuyor mu gidiyorum çünkü.
Video çekiyorum.
Ha.
Çok süper oluyor. beş altı ay bekleyecek ya. Ay nasıl güzel.
Ben yaptım, ben de yaptım.
Oh, nasıl güzel kokuyor. Aslında burası daha organik. Bak ben İstanbul'da yetiştirip yapıyorum. <laughs> Temiz hava. Burada dut da var. Bunu anam kız bu bire vermiş kız.
Göredim.
Gördün mü dudunu? Sen bunun dudunu gördün mü? Vermiş baksana. Ha şurada da var. Minik minik. Bu üzüme sergen yapsanız daha güzel. Ha yapacak mısınız böyle? Şuraya bir yere. Hulusi abimin ağaç evi. <laughs> Kadir yenge sen de çık, hatıra kalsın. Seni de çekiyorum. Anam bu biberiyeler geçen yıl çok büyüktü. Bayağı bir kesmişsiniz Kadir yengeye. Ağaç gibiydi. Evet, biz Kadriye yenge deriz. Yenge değil. <laughs> Hulusi buraya ortanca dikmiş ama zayıf kalmış biraz.
Sulanıcını
Ya bu da dikiyor ama bakımını iyi yapmıyor Kadir yenge. Diplerine böyle e, hayvan kemresi bir şeyler koysa.
her zaman gelinmiyor ki buraya.
Ya gün aşırı geliyorsunuz ya Kadir yengeye. Gelirken bir şey.
Biz gelene kadar vuruyor.
Şuralara süs olsun diye araları biberiye dikmiş. Değil mi? Şöyle.
Evet, bunların diplerine bakım gerekiyor. Geçen yıl üzümler. Geçen yıl bu biberiyeler çok büyüktü. Çok büyük oldu diye kapattı yolu diye kesmişler arkadaşlar. Kuşların sesini çok güzel. Sessizliğin sesi. Ay nasıl güzel ötüyor kuşlar. Süper. Evet, şurada da burada da çay var bizim köy gibi. Arka tarafta bizim köy buranın. Burası da Kadriye yengemin köyü. Mevlüt'e geldik. Aha yağmur başladı. Yağmur da başladı. Kuşlar da. Bakın arkadaşlar kuş seslerine, bülbül sesleri öyle güzel ki. O yüzden kapatmak istemedim. <laughs> Nasıl güzel ötüyorlar bülbüller ya. Şurada da pazı tohumu devrilmiş olmuş da pazılar. Ay ay bülbüller çok güzel ötüyor. Harika sessizlik.